altmış üç seksen iki, altmış üç seksen iki.
seksen iki dinlemede.
Otoyoldan kırk beşinci yola saptılar, önünü kesin.
Anlaşıldı, tamam, kırk beşinci yola intikal ediyorum.
Jaguar'ı takip et.
İşte geliyor.
Hemen önünü kes.
İşte yakalandım.
Ben bizden kaçacağını sandım. Bizden kaçacağımı sandın lan? Ha?
Benim suçum yok. Adam öldürdük.
Suçun yok ha. Adam öldürmedin ama insanların canlarını tehlikeye attın. Yürü.
Zorluk çıkarma. Kapıyı kap.
Alo. Efendim?
Feribot yolunun kırk beşinci yoluna gel. Araç çekilecek.
Tamam, kırk beşinci yola geliyorum efendim hemen. Hemen geliyorum. Tamam, tamam, görüşürüz. Lanet serseriler yine motorlarla kapışıyorlarmış.
Bu mu motor?
Motor bu.
Sürücüsü nerede?
Sürücüsü enselendi.
Tamam.
Hüseyin, çekiciye alalım bunu.
Ulan Jaguar, yakaladık seni sonunda.
Jaguar'ı yakaladılar, onu almak lazım. Çabuk motoru almamız gerek.